Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Minecraft oynayacağız. Şimdi burada ne yazıyor? Jump up jump diyor. Neden? Kar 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 kar. Tamamdır. Şimdi bütün eşyaları kırdık. Ses geliyor ama. Tamamdır. Şimdi yemeğimiz var. Çok ses çıkıyor. Dur mü deyince aşırı kulağım çınlıyor. Tamam. Yapamadan ben bir şey yapalım. Tek yapmamız lazım onun için. Ne, biz eşya yapamıyor muyuz? Ha. Bu gerekiyor. Aksere gerekiyor. Hayır, bir tane alacağım. Bir tanesi gerekmiyor. Ya oyunda böyle bir şey vardı. Kaldırdılar mı? Böyle. Neyse ya. Şimdi bunları birazcık gezelim. Gerçi bunların burada olmasına gerek yok. Yağmur var ama ben bunları istemiyorum. Bir ev şeyimiz oldu. Şimdi benim bir köy bulmam lazım. Aa, dur, doğru söylüyorsunuz. Şimdi benim ne yapmam gerekiyor? Tekne. Şimdi tekne yapmak için bizim crafting table'ımız nerede? Bunun için bu kadar plank gerekiyor. Yanımızda bir ağaç var. Olur mu? Oktur. Ama ben bunu renklerinden istemiyorum ki. Bu lazım. Bakın tek bir de bunu yapabiliyoruz. Oyun birazcık garip.
Ne kadar hızlıyız. Oho. Buralar Japon ağacına benziyor. Bak. Bunlar da tek bize bakıyor. Ne kadar ürpertici. Yani bizim gerçekten acilen köy bulmamız lazım. Buralarda köy olur bence. Şu kısımlar. Mağaraya girmeyelim. Başımızı belaya sokmayalım. Şimdi arkadaşlar çık. Ha, şu eğilme tuşu. Burada bana ver. Acıkırsak da yemeğimiz de var. Japon ağacı. Hadi lütfen köy olsun. Bakalım. Aa, köy. Aa, vallahi uzakta köy gözüküyor. Yes be. Var arkadaşlar. Yes be. Çok iyi ya. Hem de ne kadar. Ya bir git şuradan. Sakın. Böyle yemem. Gerekse de yemem aga. Gözlerime inanamıyorum. Gerçekten bir köy var. Ama demedim mi ben burada köy vardır diye. Buraya gitmemiz lazım. Ya. Heh. Ve tam önümde beni köy karşılıyor. Bak sinir oluyor. Nefret ederim. Ohlamayın. Oh canım köy. Golem var mıdır? Keseriz. Golem keseceğimiz için. Golem kesme taktiğini biliyorum ben arkadaşlar. Şey yok. Ya bura nasıl bir köy böyle aşağı doğru?
Şimdi benimle gel. Buraya kadar gelir mi? Karakter ya. Ama bir de yer. Ben söyleyeyim. Ama şöyle yaparsak Best World diyor. Of of arkadaşlar. Şimdi geldik. Ama benim ok güçlü. Bu yüzden okuma. Bunlar ne ya? Bunlar ne? Gerekmiyor. Sizinle çılgın şeyler deneyeceğiz. İzleyin. Çok pis bir şey yapacağız arkadaşlar. Tabii ki de Wither Storm yapacağız. Wither Storm için ben bir ayar yapmıştım. Bunu maalesef bu videoda gösteremeyeceğim. Abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Şunu alalım. İşte bu lazım bize. Aman gelin ya buradan diyelim Wither şey diye. Wither kafası. Bir de şey lazım. Ya vardı nerede ya? Heh, söyler. Şimdi bu kısım bende var. Blok. Aa hayır. Ben başka yerde yapmam lazım. Acaba ben niye böyle yapmıyorum? Hadi lütfen olsun. Şimdi şurada boş bir alan bulalım. Şimdi buradaki şeyleri hep yok etmemiz gerekiyor. Çimleri falan filan vesaire. İşte şunları şimdi yapabiliriz. Dur. Bir dakika. Dur hayır. Olmuyor ki. Demek. Bu nasıl bir şey ya? Biz yine de Wither Storm yapalım. Ben yapacağım yine de. Hayır. Bizim yay nerede? Yayı attık. Yayı bulmam lazım. Çok pis ses geldi. Kulağım çınladı. Çok pis. Kız kız sesi kız. Azıcık kıstım sesi. Şimdi nerede bizim Wither Storm? Ya ben ne yazıyorum?
Aa, bizim eleman orada. Ne yapıyorsun? Herkese katillik mi yapıyorsun? Sen balıklara hayırdır? Ya. Ama hayır hayır hayır. Demezsin. Yumurtalar. Şimdi spam diyeceğiz. Evet. Birazcık yakından spamlayayım da. Wither spawn. Ve çok ses çıkıyor garip garip. Şimdi da bir şeyler deneyeceğiz. Düello alanı kurup birbirlerine <laughs> düello savaşı yaptıracağız. Gerçekten böyle bir şey yapacağım. Şimdi bize şey gerekiyor. Tahta. Ha, bu ve bu lazım. Başka yere süsleme müsleme yapar mıyız? Tabii ki de hayır. Şimdi dövüşme yeri tam burası olsun. Ya şunları kır ya. Allah'ım yarabbim ya. Bunlar beni çok sinir ediyor ya. Tamamdır. Şimdi yapabiliriz. Neyse olmadı. Şimdi şöyle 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 şöyle. Ya bakın gidin zombiler falan. Bak çok güçlü bir okum var, size tek atarım. Coin yemedim mi? Şimdi yiyeceksin. 1 2 3. Ya nasıl? 1 2 3. 1 2 3. Bu coin şansı çıktı ama. Önde mi kaldı diyecektim, yok.
Oho, buraya hep açık. Böyle olmaz ki. Buraya koymayı unutmuşuz. Şimdi şunu bir kaldırmamız lazım bu oku. Aman neyse. Şimdi yapmaya devam ediyoruz. Şuna bir şey yapmamız gerekiyor. Bunu böyle koymamız gerekiyor. Ha, hadi be. Sonunda. Şimdi bunu yapabiliriz. Madem bir tane daha uzatmamız gerekiyor o zaman. Tamamdır. Şimdi şuralara koymak kaldı. <laughs> Çok güzel olmadı mı? Ana, bir yeri yanlış yapmışız. Ettik mi? Bitti. Şimdi istediğimiz spawn'ı koyabiliriz. Şimdi şunları kaldıralım. Yine de okumu kaldırmayacağım. Okum benim için çok özel. Bu büyülere bakar mısınız? Ya şu büyülere bakar mısınız? Siz bunu kötü bir şey mi zannettiniz? Piercing, UV, Sweeping, Fire Speed 2, Punch, Punch, bilmem ne, bayağı fazla. Şimdi ilk ne yapalım? Warden ve niye saldırmıyor? Zombinin mi saldırması gerekiyor? Çok kötü ya. Ya gidin başka. Yine de zombinin, Wither'ın, ay, bunun şeyin en nefret ettiği şey de budur. Iron Golem. Ya sen hayırdır? Bunlar kavgaya kaçmıyor. Bunlar 3 zombiye dayanabilecek misin?
Biraz abi bir bu ölmüyor ki. Seviye level. Tamam artık bunu da yenemezsin. Ben spamlayacağım. Ya ne oluyor ya? Bana bir sürü eşya geliyor. İyi tamam gelsin ama bir şey olmaz ya. Ben de bunu... Tamamdır. Sorun çözüldü. Peki bu kadar şeye dayanabilecekler mi? Enderman'lere ok atılmayacağını söyledim bile. Ama bayağı fazla vs. Tamam bakalım şimdi nasıl olacak? Bir tane vardım koy. Ya bak git git hiç sevmem. Hepsi Warden'ı sıkıştırdı. Ama yine de Warden mücadele ediyor. Kazanmaya çalışıyor. Bence golemler aldı ya. E yine kaç kişisiniz? Spamlayalım. Ne ay attım yanlışlıkla. Şimdi koyalım. Örnekler falan filan. Nokta gaz. Bu gazdan nefret ederim. Evet, tabii ki de. Ya Warden'da ne kadar hayvan bir şey çıktı. İyi o zaman al bakalım. Al bakalım. Boş boşuna bunun envanteri dolu.
Gel bakalım. Allah niye oturmuyor? Bak neler oluyor. Bak bak bak. Bunların hepsi sana yardım nasıl verecek? Bunu ay. Olmuyor şey. Bak abi bu böyle olmayacak. Biz şey olalım. Var mı? Ay kedi oyunun ismi değil mi? Bu kesinlikle ne değil mi bilmiyorum. Tamam şimdi şey yapalım. Şey Witch o skeletonu. Bak bu çok güçlü. Ama niye saldırmıyor? Ben hayatta kalma. Allah dur. Böyle mi geçiyor? Baksana. Ben size ne yaptım? Bu niye bana saldırıyor? What? Elimize geri döndü ya. Ay ölemem ölemem ölemem. Ha. Çabuk. Sen bitmedin mi? Benim kim olduğumu bilmiyorsun. Nerede o? Bu da ölmüyor ki. Ya bu vurmuyor bile. Aa yeter artık. Şimdi kendime yardımcılar yaratacağım. Dur neredeydi o? Bunlar çok iyi yardımcılık yapıyordu gençler. Ya nerede ya? Ya yok birden.
No. Ana arkadaşlar yok mu? Varmış. Ya şimdi gel bakalım. Şimdi yardımcılarım var. Ama hep geri yansıtır onları. O sen bana vurdun ha. İyi, ben de ordunun arkasındayım. Hayırdır? Yere inip bir şey yapıyor bu ya. Bir de şey. Bundan yiyip zorunda kalıyorum diyorum. Bu Warden'ın hemen buradan gitmesi lazım. Oh sonunda. Warden açtırıyor. Bir de dur, Snow Golem'i al. Snow Golem işe yarıyor. Bir de hala öldüremediniz mi? Doğru ya. Al bak. Kaç saattir öldüremediğimiz şeyi sonunda öldürdük. Şimdi bir boss savaşı kendimle. Şimdi benim zırhım olacak. Nerede benim? Şimdi bir zırh lazım bana. Hangi zırhtan yapsak? Altın var, demir var. Ben de demir yapalım. Şimdi yardımcılarım olacak. Yardımcılar dediğimde şu. Gerçekten çok iyi bir dosttur. Bir hayvan ve bir yardımsever bir dost. Şimdi bu ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu wolf. Gerçekten bunu evrimleştireceğim. Ama çok tanesini. 2, 3, 4, 5 köpek alacağım. Kemik lazım ya. Heh. Bu niye gerekmiyor bundan? Ne oldu bana birden? Ana benim kemik nerede ha? Köpek kaçma. Ana benim.
Bir dakika. Köpek sen benimle da. Benim buradaki eşyalarım lazım. Geldi. Şimdi bunlardan bunlar şeyler var. Bu lazım değil. Altın avuç olur. Tamamdır. Herobrine efsanesini denesek. O da olmuyor ya. Ben denemiş. Ne oldu köpek? 3 tane yeteceğim. Bak bu direkt evcilleşti. Sen de leş. Zıplaya zıplaya yapalım. Bu da ikinci, üçüncü evrimleşti. Şimdi ne yapacağım? Lamaya karşı. Lamaya karşı biz. Şimdi ben de demir kılıç ayarlayacağım. Baltacıyım. Şimdi lama yumurtası almamız gerekiyor. Lama. Bildiğin lama koyacağız. Tam bildiğin lamaya. Bayağı fazla bir lama koydum. Lamamıza tükürüyor muydu? Aa, tükürüyor. Al. Of, tek atıyoruz. Oo, köpekler ona vurdu. Köpekler saldırın. Bunlar da saldırıya geçiyor. Sen hayırdır köpeklerime tükürüyorsun? Ha lama? Ha? Ha? Ben seni bir yakayım da köpekler en iyisi koyun ateş edeyim. Bundan da yemek çıktı beleş. O doğru ya, yana yana. Git ya. Saldırın. Neyse arkadaşlar, videom bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkürler. Ve sonraki aksiyon ve sonraki videoda görüşürüz.